İmanın şartı diye sahiplendikleri, birkaç laf edenlere hemen böyle sanki bir malzeme bulmuş gibi saldırdıkları kader Kur'an'da imanın şartları arasında yoktur. Nereden çıkmıştır bu? Yezid Kerbela'da katliam, kıyım yaptıktan sonra, Hazreti Hüseyin'i katlettikten sonra halkın infialini durdurmak için ne demiştir? Onu ben öldürmedim, onu Allah öldürdü. Onun kaderi buydu demişti. Yine onun işbirlikçi Kufe valisi İbn Ziyad ne demişti? Hazreti Zeynep'in yüzüne karşı, gördün mü Allah ehli beytine ne yaptı dedi. Ve o gün bugündür sarayın yandaşı din adamları işte bu dinciliği yaratarak, bu kaynakları yazarak bir kadercilik oluşturdular. Bugün her sıkıştıklarında yöneticilerin, saray sahiplerinin bu bir kaderdir, takdiri ilahidir diye bu argümanlara sığınmalarının kaynağı Yezid zihniyetidir. Emevi dinciliğidir. Emevilerin sapkın kadercilik anlayışıdır. Kur'an'la alakası yoktur bunun.